Merhaba, hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Şimdi yoğurt mayalamanın pek çok püf noktası var. Bu püf noktalarından bir tanesi de tabii ki kullanacağımız süt. Çiğ sütümüzü öncelikle bir taşım kaynatıyoruz. Bir taşım kaynadıktan sonra şöyle bir iki dakika kepçeyle de karıştırdıktan sonra artık çiğ sütümüz hazır demektir. Ben bu videoda en önemli konulardan bir tanesi yoğurdunuz zamanla ekşir. Ekşidiği zaman artık yaptığınız yoğurt da ekşi olmaya başlar. Benim bu tarifimle ekşi yoğurt mayasıyla bile yoğurt mayalasanız tatlı bir yoğurt elde edeceksiniz. İşte bunun püf noktalarını sizinle paylaşacağım. Kavanozumuza kaynamış olan sütümüzü koyacağız. Ilıması için bekleyeceğiz. Şöyle o har ateşi geçince içerisine on tane kullandığınız kavanoza göre, benim bu bir buçuk litrelik bir kavanoz, on tane kuru nohut koydum. Kavanozunuz küçüldüyse eğer daha az da koyabilirsiniz. Süt mayalamak için ideal olan sıcaklık kırk üç ile kırk beş derece arasındadır. Bazı yerlerde otuz sekiz derecede kabul görür. Eğer bir dereceniz varsa dereceyle, dereceniz yoksa da serçe parmağınızı sütün içine koyduğunuz zaman bir yirmiye kadar saydığınızda elinizin yanmaması gerekiyor. Ve ekşimiş olan yoğurdunuzu bir kaseye koyduğunuzda maya olarak kullanacağınızın öncelikle o beyaz suyunu kullanmıyoruz. Süzebiliyorsanız bir mendil vasıtasıyla süzebilirsiniz. Daha sonra bu hazırlamış olduğumuz yoğurdun içerisine mayalayacağımız sütten karıştırıyoruz. Güzelce kıvam aldırdıktan sonra içerisine koyuyoruz. bir buçuk litre süt için bir buçuk tatlı kaşığı yoğurt yeterli olacaktır. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerini örtüyoruz. İsterseniz bir peçeteye örtebilirsiniz, isterseniz bir bez örtebilirsiniz ama kesinlikle kapağını kapatmıyoruz. Havanın sıcaklığına göre eğer yazın yoğurt mayalıyorsanız bu şekilde çok kalın olmayan bir örtü örterek mayalamaya bırakabilirsiniz. Ama kışsa, havada soğuksa daha kalın sarmanız gerekebilir ya da bir fırının içerisinde mayalamaya bırakabilirsiniz. Yoğurdun mayalanma süreci ısıya göre değişecektir. O yüzden dört ila altı saat arasında yoğurdumuz güzelce mayalanır. Burada görmüş olduğunuz gibi yoğurdumuz mayalandı. Son bir senedir yapmış olduğum yoğurtlar maalesef kalıp gibi olmuyor. Oldukça sulu yoğurtlar oluyor. Bunun sebebinin de son yıllardaki maliyetlerin artması, doların artması sebebiyle almış olduğumuz sütlerin içerisindeki su miktarının artmış olduğunu düşünüyorum. Bir iki firma değiştirdim. Yine aynı sorunla E, sorunlar devam ediyor. Sizler nasılsınız? Sizin aldığınız sütlerle mayaladığınız yoğurtlar nasıl? Bunu da benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi yoğurdumun lezzeti gerçekten yerinde oldu. Ekşi bir yoğurtla mayaladım. Ekşi bir yoğurtla mayaladığım halde tadı gerçekten lezzetli oldu. Umarım sizler de dener ve yorumlar kısmında deneyimlerinizi benimle paylaşırsınız. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz küçücük de olsa nokta olur, çiçek olur, böcek olur. Yorum yazarsanız çok memnun olurum. Videolarımı da paylaşırsanız çok memnun olurum. Tabii ki kanalıma destek olmak için abone olursanız ayrıca mutlu olurum. Çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.